Bursa Haber ekranlarından herkese günaydınlar. Bugün 13 Mart günlerden pazartesi. Yeni bir haftanın başlangıcında yeni bir günde tekrardan karşınızdayız. Umarım haftanız, gününüz güzel geçer diyelim ve haber turumuza başlayalım. Bursa Haber gazetemizin manşetine bakacak olursak toplumsal af geliyor başlıklı haber var. AK Parti Bursa Milletvekili Ahmet Kılıç, 300 milyar TL tutarında olduğu hesaplanan toplumsal af paketinin bu hafta içinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülüp yasalaşacağını söyledi. Kılıç, gündemde imar affı yok açıklamasını yaptı. 14 Mayıs'ta seçim kararı alınması ile ilgili değerlendirmelerde bulunan Kılıç, AK Parti Türkiye'nin tek umududur. Muhalefet ne kadar birleşirse birleşsin, Cumhur İttifakı birleşenleri ve ittifaka yeni katılacak olan partilerin güç birliği, Türkiye'nin önüne takoz koymaya çalışanlara engel olunacaktır dedi. Hemen altındaki haberimize geçelim. Bursa Milli Eğitim'de deprem. Milli Eğitim Bakanlığı Bursa İl Milli Eğitim Müdürü Serkan Gür görevden alındı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasını taşıyan görevden alma kararı resmi gazetede yayımlandı. Serkan Gür'ün görevden alınmasına uzanan süreç, Bursa'daki liselerinde üretilen çadırların Gaziantep'ten satın alınarak üzerlerine logo basılması için yeniden kente getirildiği iddiasıyla başladı. Ve deprem gözaltısı 279'a yükseldi. Depremlerde yıkılan ya da imara aykırı değişiklik tespit edilen binalarla ilgili yürütülen soruşturmalarda 99'u müteahhit, 149'u yapı sorumlusu, 13'ü yapı sahibi ve 18'i binada değişiklik yapan olmak üzere 279 şüpheli tutuklandı. Sıradaki haberimizde ise Cumhur İttifakı genişleyecek mi başlıklı haber yer alıyor. 14 Mayıs seçimlerine 2 ay kala Ankara'da siyasi trafik hız kazandı. Cumhur İttifakı'nda yer alan parti sayısının artması gündemde. Hüdapar, Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday çıkarmayacağını ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceğini açıkladı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay ise Anavatan Partisi Genel Başkanı İbrahim Çelebi ile görüştü. AK Parti heyeti daha önce de Yeniden Refah Partisi ile görüşmüştü.
Ve Bakan Varank'ın acı günü. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın babası Ali Haydar Varank vefat etti. Ali Haydar Varank bugün Fatih Camii'nde öğle namazına mütakip kılınacak cenaze namazının ardından Edirne Kapı Mezarlığı'nda defnedilecek. Başıboş atlar tehlike saçtı başlıklı haber var şimdi. Başıboş atlar Bursa'nın ana yollarında gezerek trafiği tehlikeye düşürdü. Bir süre koşan atlar muhtemel bir kazaya sebep vermeden ara sokaklara giderek gözden kayboldu. Ve teröre ağır darbe. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, terör örgütü PKK tarafından 6 Şubat'tan itibaren 8 taciz ve saldırı oldu. Sessiz kalmamız söz konusu değil. Gerekli karşılık verildi, 53 terörist ise etkisiz hale getirildi dedi. TOGG ne zaman satışa çıkacak? Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Mehmet Fatih Kacır, Türkiye'nin ilk yerli ve elektrikli otomobili TOGG'un satışa çıkacağı tarihi açıkladı. Kacır, bu hafta Türkiye'nin otomobili TOGG satışa çıkıyor olacak. Önümüzdeki günlerde TOGG milletimizle buluşuyor olacak dedi. LGS'de ise tarih belli oldu. Milli Eğitim Bakanı Özer yaptığı açıklama sonrasında 2023 yılında gerçekleştirilecek liselere geçiş sistemi kapsamındaki sınav tarihini açıkladı. Buna göre LGS kapsamındaki merkezi sınav 4 Haziran'da yapılacak. Yağmura ise merhaba. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son değerlendirmelere göre ülke genelinin parçalı ve çok bulutlu. Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu, Batı ve Orta Karadeniz, Giresun, Erzincan ve Tunceli ile Malatya'nın kuzey ve batı çevrelerinin yağmur ve sağanak, yer yer gök gürültülü sağanaklı yağış geleceği tahmin ediliyor. Yağsın da barajlarımız dolsun. Yeni döneme bakalım. Manşette akşam yalan, sabah yalan başlıklı haber var. Hatay'da MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile Çadır kenti ziyaret eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kılıçdaroğlu'na yüklendi. Bu zat çiftçilerimize destek verilmediğinden bahsediyor. Akşam yalan, sabah yalan. Böyle bir iftira içerisine girilir mi dedi. Deprem, ulaşım ve haberleşme altyapısına ciddi zarar vermişti. Devlet olarak tüm gücümüz ve personelimizle bir an önce depremzede vatandaşlarımızın yardımına koştuk. Yıkıntıların altında kalanlara ulaşmak için arama kurtarma ekiplerini seferber ettik. Devlet ve millet hep beraber tek yürek olduk dedi. Özhaseki'dense dönüşüm mesajı. Kahramanmaraş'ta halkla buluşan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki, Hatay'da kentsel dönüşüme karşı çıkılan tek bir binanın bile ayakta kalmadığını söyledi. Özhaseki, 2017'de Antakya Kentsel Dönüşüm Projesi'ni anlatırken yaşanan olaylara da değindi.
Geçelim bir diğer haberimize. Kovulan işçi için iyi haber. Bursa'da çalıştığı iş yerinde sendika temsilcisi olan İK, sendikal faaliyette bulunduğu gerekçesiyle amirleri tarafından toplantıya çağrıldı. Konuşulanları cep telefonuyla kayıt altına aldığı öne sürülen işçi şüphe feshiyle kovuldu. Mahkemenin haksızsın dediği işçiye müjde Bursa Bölge Adliyesi Adliye Mahkemesi'nden geldi. Ve 14 Mayıs yasakları. Milletvekili ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin yapılacağı 14 Mayıs gününe ilişkin bazı uygulama ve yasakların yer aldığı kararlar resmi gazetede yayımlandı. Seçim günü saat sabah 6'dan gece 12'ye kadar alkollü içki satışı yasak olacak. Emniyet ve asayişi korumakla görevli olanlar dışında yerleşim yerlerinde kimse silah taşımayacak. Ve seçim gününde kahvehane, kıraathane, internet kafe gibi bütün umumi eğlence yerleri kapalı olacak. Eğlence yeri niteliğindeki lokantalarda ise yalnızca yemek verilecek. Seçim günü saat 6'dan sonra düğünler yapılabilecek. Meydan gazetesinin manşetinde ise Yıldırım Kent Ramazan'a hazır başlıklı haber var. Deprem bölgesi Malatya'nın Yeşilyurt ilçesinde de 300 konteynerlık Yıldırım Kent kurmak için harekete geçen Yıldırım Belediyesi ilk etap çalışmalarını Ramazan öncesi tamamlayacak. Yıldırım Belediyesi kalıcı deprem konutlarından önce barınma ihtiyacını karşılamak için Yeşilyurt'ta 300 konteynerlik kent kuruyor. Belediye ilk etapta 102 konteynerin kurumlarında son aşamaya geldi. Belediye Başkanı Oktay Yılmaz devam eden altyapı ve kurulum çalışmalarını yerinde inceledi. Sıradaki haberimizde ise tohumlar gelecek için yeşerecek başlıklı haber var. Bursa'da Nilüfer Belediyesi tarafından 8.si düzenlenen Tohum Takas Şenliği'nin açılış programı İhsaniye Kapalı Pazar alanında gerçekleşti. Başkan Turgay Erdem tohum yaşamdır dedi. Fiyatları duyansa koştu. Bursa'da bir mağaza açılışına özel indirimleri duyan vatandaşlar aşırı yağmur aldırış etmeden sabah saatlerinden itibaren kapıların önünde uzun kuyruklar oluşturdu. Sürmanşetimizde ise AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde başvurular başlıyor başlıklı haber yer alıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim kararını 14 Mayıs olarak imzalamasının ardından AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde milletvekilliği genel seçimleri için aday adaylığı başvurusu bugün başlayacak. Cumhuriyet Halk Partisi'nde başvurular 20 Mart'a kadar sürecek. Ve bu haberle gündeme dair başlıkları sizlere aktarmış bulunmaktayız. Tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.